E, işte Mustafa Kemal isminin tarih sahnesine çıkış alanı, e, bütün bu e, ta, resmi tarih söz, söylemlerinin içine bir eleştiri de koyuyor galiba filminiz. Doğru mu?
Vallahi bize seksen senedir yalan söylüyorlar <laughs> Candaş. Yani o kadar çok yalan söylüyorlar ki. Yani Cumhuriyet'in tarihiyle ilgili bize hiçbir zaman ne İstiklal Mahkemelerinden bahsettiler, ne Dersim'den bahsettiler, ne altı yedi Eylül dediler.
İyi şeyler söyleyecek insanlar da var. Bu kadar değersiz mi? Yani Cumhuriyet'in sayılacak değeri bile yok mu?
Hayır, Cumhuriyet'te... Şimdi bak, bir kere Cumhuriyet kavramını abartmayalım. Yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği de Cumhuriyet'ti. Anlatabiliyor muyum? Yani gelişmiş olmanın... Şimdi Cumhuriyeti biz niye beğeniyoruz? Bizi padişahlıktan alıp parlamenter sisteme geçirdiği için.
Tabii. En büyük erdemlerden bir tanesi.
En büyük erdemi bu.
Tabii.
Peki soruya cevap ver. yirmi üçte meclis kuruluyor. kırk altıya kadar seçim yok baba. kırk altıda da bir seçim var, o da zaten sahte.
Tabii.
ellide adam seçiliyor, ondan memnun kal, altmışta da asıyorsun.
altmışta asıyorsun.
Şimdi nerede Cumhuriyet'in değerleri, affedersin? Ya zaten altmışta da adamı asmışsın yani. Hani değerler? Yani Cumhuriyeti biz parlamentoya geçmek olarak alıyorsak,
Bakın bu C H P zihniyetinin dindar nesile alternatif olarak sunduğu seküler nesil. Kur'an kurslarına, İmam Hatip okullarına düşmanlık edenlerin gençleri işte bu çöplüklerde yaşıyor. Hiçbir C H P'linin ağzından bu çöplüğe karşı edilmiş bir tek laf duyamazsınız. Bu görüntü onlar için sorun değildir. Dindar olmadığı sürece gençlerin nasıl yaşadığına karışmaz C H P zihniyeti. Kadınlara ve genç kızlara veriyorlar gazı, cesurca giyinmek diyerek soyunmayı cesaret diye empoze ettiler. Özgürlük adı altında gençlerin denemediği pislik kalmıyor. Bekaret yaşı on üçe inmiş. Çocuk gelinlerden şikayet ediyoruz, ortalık çocuk kadınlarla dolu. on beş yaşındaki kızlar otuz yaşında gibi ortalıkta geziyor. Sapla samanı birbirinden ayırmanın vakti geldi geçiyor. Bu gidiş iyiye gidiş değildir.
Allah'ın şeriatın hükmünü uygulamak zorunda. Şeriat hükümleri şu anda Türkiye'de icra edilseydi, vallahi, billahi, tellahi bu kadar eşkıyalık, bu kadar şiddet, bu kadar insan öldürme olamazdı. Zaten adam öldüren birini kısas yapıp dar ağacına çekip a, ibret-i alem yapsaydın Sultanahmet Meydanı'nda, ondan sonra adam ben birini öldürürsem devlet de beni öldürecek diye korkardı. Bu sefer hem öldüreceği adam yaşardı hem kendi yaşardı. İslam yaşatan bir din.
Gibi sokaklarda sürünen, bir leş gibi nefsinin köpeği olmuş gençleri çok sever C H P zihniyeti. yüz kırk liralık rakı vaadinin gerçek muhatabı da bu zavallılardır aslında. Bunlar C H P'nin gençleri, bunlar C H P'nin öz çocukları. Kendi elleriyle büyütüp sokaklara saldılar bu insan ziyanlıklarını. Türk milleti son yüz elli senedir ameliyat masasında lime lime ediliyor. Bir milleti yok etmek isterseniz askeri istilaya lüzum yoktur. Ona tarihini unutturmak, dilini bozmak, dininden soğutmak ve dolayısıyla manevi değerlerini, ahlakını soysuzlaştırmak kafidir.
Burada gaye milletin mayasını bozmak, dışarıdan sarsamadıkları kaleyi içeriden çökertmek, mümkünse teslim almaktır. İslam'ın gaza ruhunu taşımayan bir Türklük tanımı ve projesi aslında Türk milletini müzeye kaldırma, folklorik bir öge haline getirme teşebbüsleridir.
Yani ben bilmiyorum, sana soruyorum yani.
Bütün bunların kökeni İttihat ve Terakki ile başlıyor mu diyorsunuz?
Evet, yani savunulmayacak değerlerini söyleyeyim. Sen bana bir tane değer söyle. Düşündü böyle. Moda dedi ya, ne güzel giyiniyoruz.
Ne? Moda mı dedin?
<laughs> Ya güzel giyiniyoruz dedi mesela. Olabilir dedim yani, fena fikir değil yani. O yıllarda kötü mü giyiniyorduk acaba? Yani Cumhuriyet'in değerleri diye saya saya bana onu saydı. Aslında ideolojik bir cehennemden geçiyor Türkiye. Yani İttihat Terakki Türkiye'de yani çok büyük kötülükleri olmuş bir organizasyon ve ulus devletin yani ulus devletin e, ideolojik kökleri orada başlamış ve Türkiye, yani Cumhuriyet tarihi kanla dolmuş aslında. Yani bir düşününce, geçenlerde bir arkadaşım şey dedi, yani Cumhuriyet'in değerlerini inkar mı ediyorsun? Dedim söylesene bir tane bana. <laughs> Yani bir tane Cumhuriyet'e ait bir değer söyle. Şimdi böyle. Ben dedim hatalarını söyleyeyim bak işte deminden beri sayıyorum. İşte Aşkale'ye yollamışız Cem Hakko'nun babasını orada varlık vergisi diye Cumhuriyet döneminde olmuş, yani utanç verici. altı yedi Eylül olmuş Cumhuriyet döneminde, utanç verici. Dersim Cumhuriyet döneminde olmuş, olacak iş değil. Yani kendi vatandaşlarımıza bomba atmışız. Şimdi sadece Atatürkçüleri seven bir devlet olmaz. Yani bu ülkede Müslümanlar var, Kürtler var, ne bileyim yani toplum dediğimiz şey karma karışık bir şey. Bizim bütün bir toplumu kucaklayan bir devlete doğru yol alıyoruz diye hissediyorum. Tek onların olduğu bir devlet yapısı, o, o ideolojinin yaşadığı bir devlet yapısı olmaz. Devlet ideolojiyle ilgilenmez. Devlet toplumdaki bütün inançları kucaklar, onlarla eşit mesafede durur ve herkese hizmet eder. Yani devlet dediğin telefon gibi bir aygıttır yani. O aygıtı, aygıtın içine bir duygusal...
Bugün böyle mi?
Bugün yani ben ben başbakanımızı severim. Çok çok severim yani. Ve iktidarın şu anda
Yok, ben onu sormadım. Yani bugün böyle mi? Bugün devlet sizce ideolojilere bakmıyor, herkesi kucaklıyor falan, öyle bir durum var mı sizce?
öyle değilse hemen öyle olsun.
Bilemem, size soruyorum ben.
Ee,
Siz görüyorsunuzdur. Yani bu kadar şeyi görebildiğinize göre onu da görüyor olmanız lazım.
bir tür e, yani bir tür intikamcı yapının hisleri var ama sonuçta darbe yapanların yargılanmasından doğal bir şey yok yani onlar yargılanacaklar.
Tabii.
Ulus devlet aslında Türkiye için talihsiz bir çözüm olmuş. Yani Türkiye gerçekten çok tatlı, yani Osmanlı Amerika Birleşik Devletleri'nin neredeyse önderliğini yapmış. Yani Amerikan Anayasası bin yedi yüz yetmiş altıda kurulurken demişler ki Birinci madde, bireyin mutluluğu arama hakkı en kutsal haktır. Yani o Constitution'un ilk maddesi budur. Birey kendi mutluluğunu nasıl istiyorsa, hangi biçimde istiyorsa arama hakkına sahiptir. Ve Osmanlı'nın yapısında, yani bütün dünya ulusları, dinleri, milletleri hepsi kendi inançlarını özgürce yaşamışlar. Osmanlı'nın sırrı bu. Hı hı. Ulus devlette bir tek Türk'ün mutluluğu gözetilip neredeyse Osmanlı'nın tamamını, yani Kürtleri, Ermenileri, Rumları, Müslümanlar dahil karşımıza almış bir devlet organizasyonu kurmuşuz. Şimdi burada tabii ki bunlar doğal sonuçlar. Yani bütün bu kazalar bu organizasyonun kuruluşunda bir hata var. Yani zaten bunu gözden geçirmezsek biz zaten yol alamayız. Yani bugün Kürtlerle olan şu andaki meselemizin de kökünde Cumhuriyet'te, Cumhuriyet yıllarında kurulan ulus devlet kavramı var.
Yörükselim mahallesinden Halit karısı Halit Hatice adlı kadın evinde Arap harfleriyle çocuk okuttuğu haber alınarak beş çocuğa Arap harfleriyle kitap okuturken suçüstü yakalanmış, delilleriyle birlikte adliyeye verilmiştir. Bu Arapça dediği Kur'an'dır. Tekrar söyleyeyim. Nazım Torun ve Cemal Kılıçaslan adlı kişiler, kişilerin bir defa Arapça tekbir getirdikleri görülerek haklarında kanuni takibat yapılmıştır. Ve bir kere Allahu Ekber demişler.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.